Evet, Ankara Mert Yapı Koku Tespiti. Yine bir koku tespitindeyiz. Ee, evet. Gördüğünüz üzere burada işte klozet. Klozetin kenarında hemen şey var. Yer süzgeci var. Görüyorsunuz. Yer süzgecini e, müşterimiz kendisi kapatmış bu şekilde. Evet, görüldüğü üzere duşluk. Burada makine. Şimdi evet, makineyi bir çalıştır ustam bakalım. Nereden gelecek görelim. Evet, burada mantık kokuyu görünür hale getirmek. Kokuyu göreceğiz. Gördükten sonra da nerede arıza varsa derken buradan geldi zaten. Evet. Serkan, burayı hemen bir kapatalım. Fazla basma. Ortalık duman olmasın iyice. Şurada var mı? Burada yok. Makinenin arkasından bir şey gözükmüyor. Şimdi burayı, evet, görüldüğü üzere bu süzgeçten geliyor koku. Şimdi niye geldiğine bakacağız. Şurayı bir açalım. Neden geldiğine bakalım.
İçi.
İçinin tası yok. Evet, görüldüğü üzere içinin tası yok. Delik boş bir şekilde. İçinin malzemesi eksik bu. Malzemesi eksik olduğu için bundan koku geliyor. Bunun malzemesi takıldığı zaman kesinlikle koku gelmez. Şimdi biz orayı peçeteyle tıkadık. Başka herhangi bir yerde arıza var mı? Şimdi ona bakacağız. Yıkattım usta. Ver bakalım usta. Serkan buradan da geldi. Sanki evet evet. Makinenin arkasından da geliyor gibi sanki, evet.
Altına bak altına.
Geliyor geliyor. Ha, geldi geldi, evet. Evet, bak görüldüğü üzere makinenin arkasında da geldi. Muhtemelen burada ya contası yok ya da contası uygun değil. Şimdi bunu da çıkaracağız. Nedir? Bunu da görelim bakalım. Evet, e, makineyi çekecektik. Görüntüde klozet olduğu için e, makineyi çekemedik. Yalnız bunun arkasında e, kesinlikle ve kesinlikle conta muhtemelen tam ya uygun değil. E, bu tarz yerlerde makineye biz armut conta dediğimiz contalardan takılıyor. Evet, buradaki problemin çözümü armut contanın takılması. Burada da içindeki aparatlar eksikti. İçindeki aparatlar takıldığı zaman e, problem çözülecek. Hiçbir sorun kalmayacak.
Armut nokta şu abi.
Evet, Ankara Mert Yapı Koku Tespiti. Bazen çözümünü soranlar oluyor. Bir de çözüm ne deyip e, internetten e, kendince yani bu problemi çözebileceğini düşünenler var.
Ama bunun şey var. Çeşit çeşit falan var.
Kesinlikle ve kesinlikle profesyonel destek almadan yani kendiniz bu işi kolay kolay yapamayabilirsiniz. Sizce hiç problem olmayan bir şey bizce büyük problem olabilir. Evet, e, Ankara Mert Yapı Koku Tespiti. Elimizden geldiği kadar bu videoları çekiyoruz bilgilendirmek amaçlı. Evet, Ankara Mert Yapı. Abi geçmiş olsun. Sağ ol abi.